Derbi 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 derbi.
Peki hocam, Çaykur Rizespor Beşiktaş maçına geçelim dilerseniz.
İstersen.
Yeni teknik direktörü Fernando Santos'un tribünde olduğu mücadelede Serdar Topraktepe yönetiminde Beşiktaş Rize'den 4 farklı galibiyetle ayrıldı. Bir maçın detaylarına bakalım. Özellikle Semih Kılıçsoy'un muazzam performansı ön plana çıktı gerçekten. Türk futbolunu da heyecanlandıran yeni bir isim oldu. Euro 2024'e doğru giderken Semih'in bu performansını büyük bir ilgiyle, büyük bir merakla sadece Beşiktaş taraftarı değil, tüm futbol kamuoyu, tüm Türkiye izlemeye devam edecek. 18 yaşında pırıl pırıl bir yetenek. Rashica'nın enfes golü perdeyi açtı. Semih'in 2 golü bir asisti var. Cenk Tosun da perdeyi kapattı hocam. Yine ağır bir zemin ama gerçekten de Semih'le hatırlayacağımız maç benim gözümde.
Alanya'daki kadar değil. Yağış var. Rize'de zaten yağışın olması normal. Bazen böyle çok ağır olmayan ama yağmurlu havalarda futbolcular, hakemler o havayla birlikte biraz daha böyle şey sever. Bazı futbolcular, hakemler yağmurlu, kimi kuru, kimi güneşli.
Siz de seviyorsunuz anladım.
O ama böyle hani şey değil. O böyle sağanak halinde olunca top oynanmıyor. O minvalde değil de ikili mücadeleye daha böyle zevk veren, mücadeleyi arttıran bir yağış ve zeminden bahsediyorum ben. Bugünkü maçta da senin dediğin gibi Semih'le anılacak ve özellikle de Rizespor'un bu performansı İlhan Hoca ile birlikte varken, yani şu gözden kaçmasın. Bugün Beşiktaş'ın kadrosunda sezon başına dair baktığımızda hani o kadronun içerisinde yer alacak isimler bazında en fazla 2 veya 3 kişi sayarsın veya sayamazsın. Bir, o yönden bakalım. İki, futbolcu mantalitesi şunu düşünür. Gelen hocanın gerek yönetim geldiğinde veya işte gerek geçici olması babında, gidecek olması babında futbolcuya bir etkisi vardır. Yani aslında olumsuz. Nasıl olsa gidecek. Yani gelen, kalıcı gelenin ileriki zamanda belli olup geldiğinde hani motivasyon ve konsantrasyonu arttıran bir sürece şu anda bu ilk maçta başladı. Yani futbolcuda bu önemlidir. Şenol Hoca'dan sonra işte Burak Yılmaz'ın gelmesi, Şenol Güneş'ten sonra hani futbolcular biliyor hani kalıcı olmadığını. Sonra Rıza Çalımbay'ın, Rıza Hoca'nın gelmesinde yönetim geldiğinde yani gitme ihtimalinin yüksek olduğunu ve gideceğini biliyor. Şimdi Serdar Topraktepe derken Aslında futbolcular kalıcı olarak şu anda önümüzdeki sezon itibariyle de Beşiktaş'ta olacak hocanın belirlendiğini öğrendikten sonra o konsantrasyon, o mental yapı tribünde olan Santos etkisini gösterdi. Şöyle zevkli bir maç izledik.
Keyifliydi. Pozisyonda, Rizespor'un da pozisyonları var.
Keyifliydi. Yani şöyle söyleyeyim ben sana. İlk yarısı 27-28 dakika oyunda kalan bir. İkinci yarı istatistiklerini bilmiyorum. Ama Rize'nin 27, Beşiktaş'ın 15 şut attığı. Bak 27. Yani şimdi bir skora bakarak bazı şeyler değişebilir diyebiliriz ama mesela 10 korner atmış Rize, 5 korner Beşiktaş. Ceza sahasında, rakip ceza sahasında topla buluşma da 37'ye 26. İstatistiklere baktığında ama skora baktığında Beşiktaş.
Çok yüksek.
Yani burada Beşiktaş'ın biraz daha aslında şöyle söyleyeyim, eldeki futbolcuya göre, Rize'ye göre, zemine göre, skora göre oynadığı bir sistemle bu skoru elde ettiği gözüküyor. Semih diyoruz. Evet, Semih demekle birlikte şunu da söyleyelim. Bakın bugün ilk 11'de Beşiktaş'ın Demir Ege 2004, Semih Kılıçsoy 2005, Emirhan Delibaş 2003, Mustafa Erhan Hekimoğlu oyuna girdi 2007'li,
Evet.
Yakup Arda Kılıç 2005, Aytuğ Batur Kömeç 2004, Serkan Emrecan Terzi oyuna girdi 2004. Yani yaklaşık 26 ve 20 olmak üzere 2, 4, 6, 7 oyuncu ve bunun 4'ü oyunda. Hani şu vardır ya bazen daha önce de söyledik yani bazı krizler fırsat doğurur. Sanırım bu kriz Beşiktaş'ın altyapısı itibariyle işte o öz kaynağa dönüş itibariyle bu krizden bir fırsat doğurdu ve fırsatın en başında da Semih Kılıçsoy gibi 18 yaşında inşallah ileride Türk futbolu adına da çok iyi işler yapacak bir oyuncuyu sahada bize gösterdi. Buradaki tek düşüncem şu. Hani bazen biz kamuoyu olarak alıyoruz ya bir futbolcuyu alıyoruz, çıkartıyoruz, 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 çıkartıyoruz. Yani futbolcunun o işte yaş itibariyle, eğitimi itibariyle onu karşılayabilecek, göğüsleyebilecek bir hani psikolojisi veya işte o mental yapısı olmamasından dolayı da çakılmasına sebep olabiliyoruz. Burada biraz da hani sadece mesela Arda için de geçen sene evvel sene söylediğim şey daha böyle adımlarla kendisini farklı bir noktaya getirmeden kafa olarak ve bence işte kulüplerin bu yaşlardaki futbolculara bu denli ileride yıldız olabilecek futbolculara aslında bir psikolojik danışman, bir koç tutarak bu süreci geçirmesi çok faydalı olur düşüncesindeyim.
Herkes birilerine benziyor ama ben böyle mesela şeyde de bakacağız, bir pozisyon var. Mesela o dikkatimi çekti. Hem oyun tekniği olarak, hem şut olarak, hem güç olarak hani şu kamuoyu geçen haftadan beri Agüero diyor.
Agüero.
Ben mesela Wayne Rooney'e daha çok benzettim.
Ben de Türklerden yine Beşiktaş efsanesi, yani efsane diyebiliriz, Nihat Kahveci'ye çok benzettim.
Nihat mı? Nihat. Ama şimdi Nihat'ın şutlarıyla birlikte bu gibi dribling sağ sol ama böyle hani güç anlamında evet. Wayne Rooney bana daha böyle şey. Gerçi Rooney'den biraz daha uzun.
Rooney güzel bir benzetme hocam.
Çünkü dikkat et bak 4. golde ne kendini attı ne yıkıldı. O pası çıkardı. İnşallah bozulmaz ve Türk futbolu kazanır.
Hocam o asisti yaptığı pozisyon bence biraz kendini geliştirme potansiyelini de ortaya koyuyor. Çünkü ben Lugano maçını anlattığımda o driplingi, o deliciliği, o özgüveni çok dikkat çekmiş ama gol noktasında o pas tercihlerini o maçta mesela biraz geliştirmesi gerektiği ön plana çıkmıştı. Burada o pası verdi mesela, boş kaleye attırdı.
İşte bu süreçten sonra hem teknik anlamda işte bak Arda gittiğinden beri tamamen güç odaklı gelişimi sağlıyor. Hani sakatlık diyorlar, o diyorlar vardır veya yoktur.
Yükleme yapılıyor.
Aynı NBA'deki sistem aslında bakarsan.
Kas ekleme.
Şimdi burada da hem bu anlamda fizik anlamında hem bu teknik anlamda ki böyle bir tecrübeli hoca gelmişken hem de mental anlamda olabildiğince yalnız bırakmadan Semih'in yanında profesyonellerle birlikte bu işi götürmesi ve Türk futbolunda kalıcı bir yıldızın doğmasına sebep olacak o desteği kulüp olarak vermek gerekiyor.
Vallahi hocam ben tabii ayaklar yere bassın, gelişimi düzenli devam etsin aynı görüşteyim ama Euro 2024 hayali kurarken Arda Güler ve Kenan Yıldız'ın yanına biraz Semih'i de eklemeye başladım.
Bir de çok özür dilerim sözünü kestim. Yani yanlış bilgi almadıysam aslen İstanbul ama aslen Trabzonluymuş. Yani şu Trabzon'un havası suyu futbolcu anlamında gerçekten önemli. Yani yanlış bilgi almadıysam. Yani Trabzonlu diyorlar. Hani hep Trabzon'dan futbolcular çıkar ya.
Doğru, doğru, doğru.
Yani var Trabzon'un havası mı suyu mu artık.
Öyle bir bereketi var.
Onu da bir öğreniriz bakalım Trabzon bu baba tarafından.
Yalnız bu çıkışı devam ettirirse muazzam bir genç çekirdekle de Euro 2024'e gitme ihtimalimiz var.
İnşallah. İnşallah.
Semih'e başarılar dileyelim.
İnşallah.
Sadece Beşiktaş için değil, Türk futbolu açısından çok heyecan verici bir performans.
Derbi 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 derbi.